Bugün Paragon ayarını oynuyoruz. Harita bu. Yani çok sevmiyorum da bu haritayı. Güzel de aslında ya. Ben paramalıyı çek.
Headshot.
Bak ya.
Headshot.
Verme.
Headshot.
Bu kadar. Abi biraz sniper deneyimliyim. Biz iki kuleyi de ele geçirdik. Ne olacak?
Ability ready.
Abi bir adam var. Bir, iki, üç.
We have taken the lead.
Abi ne oynuyorum be? Hemen gelelim. Abi. Bak size sopayla girerim.
Assist.
Ananı kimmiş? Bu adamı öldüreceğim yazdım.
We lost the lead.
Aha değil mi?
The path is clear.
Değil ama yani yine de tedbir olsun. At şuraya bombayı. Ha sendin. Neredesin? Bir dakika. İki oldu. İki kere öldürüyorum seni. Görmüyor musun adamı? Tamam anladım.
Assist.
Ne koymuş ya? Ben şuradan vururum. Daha iyi ki bu. Bak bu da bu, bu ikisi beni darlamıştı beklesin. Tamam, para, para bakalım. Abi. Canı az. Ya ben bu adamı bir daha öldürmem ya. Şöyle. Bak. Abi nasıl böyle? Adam hile mi açmış? Beklesin şimdi hileyi göstereceğim.
Headshot.
Bana vura vura bu bana vuruyor da neyse. İğneyi basarak. Çık şuraya, çık çık çık. Şuraya çıksan daha iyi. Adam var. Yerinde dur ya. Geç geç ya. Allah belanı versin seni.
Five kill left.
Gel buraya. Neyse. Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı. Ee, boş verin. Lan güzel. Boş ver, geçeyim ya.
One kill left.
Bana bir yardıma gelmek lazım be ya.
We lost the lead.
Abi az önce öndeydik. Ne oldu anlamadım ki. M V P de olamamışız. Bir maç daha atalım oğlum bari. Neyse abi. Bir de bu oyuna para yatıracağız ha. Yakında P U B G videosu gelsin mi hacı? Gelsin diyorsanız like atın oğlum. Ne diyeyim oğlum? Hadi bakalım. Kanka şu şu şu. otuz kişi mi öldürmemiz lazımmış? Hadi tamamdır be ya. Aha. Bir. İki kişiye birden. Oy oy oy. Aha bak şurada bir tane var. Bir. İki.
Headshot.
Ana. Şu kimmiş, bunu öldüreceğim ben de. Ee,
Ability ready. Headshot.
bu geberttiğimi sayıyorum tekrar.
Headshot. Second kill.
Öl artık.
Headshot.
Sen de mi sniper'sın? Hayırım bayırdı.
Headshot.
Hadi yürü. Hadi bir şey yok sanki. Abi yetersiniz ama. Ben böyle bir kaçayım. İğne basacağım kendime çünkü. Ben olsam birini aldım.
Headshot.
Hemen. Kafadan tara. Neyse.
Headshot.
Aa bomba attı. Oğlum bir çeker mi bomba atmayı? Hayır ya. Adam gelip şuraya yapmayın. İğne bak. Tarıtı bas şuraya. Bas şuraya tarıtı. Helalsin taret. Bas şuna. Hadi ben görevini geçeyim tarayayım ben. Ne oldu lan? Ha, Tamam. İnternet. Ne olduğunu hiç anlamadım biliyor musunuz? Bir kişi öldüren takım. Bilmiyorum valla. İngilizcem kötü. Ben burayı seviyorum ya. Oh, hoş geldin de ya. İlk kilim. Taramalı. Hadi buraya biri geliyor. Değil mi? Ne yapıyor bu? Ne oldu oğlum az önce?
Assist.
Ver sana bir daha güzel kafanı kardeşim.
Ability ready.
Böyle sizi balkondan ha, bir ayıp ettiniz de neyse. Hadi şuraya bir taret koyak. Adamları buradan tarasın o. Şuraya atla. Koş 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 koş. Köprüden geçelim, ayıp olmasın. Yanında adam var. Dikkatli ol.
Headshot.
Şuraya gir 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 gir. Gir. Abi adam var. Ya abi sopayla öldürdü. Ben de seni sopalamazsam. Tamam dedim. Gel sen buraya. Geber. Gel. Ama adam taret bıraktı. Kaç kaç kaç. Bom. Abi ben bir saklansam mı adamları, çünkü öyle bir vurdum ki bence intikam almak istiyorlar ya. Salam. Ee, sen bizden misin?
Headshot.
Ha, hiç görmeden adam öldürdüm. Şöyle bombacık. Hoppa. Bombastik.
Bam.
Headshot.
Fantastik. Fantastik dörtlü de abi ne biçim vurdu bu bana hasar. Ya sen bizdensin bir tane. Adam var. Yukarı çıktı. Hacı madem yukarı çıktın niye atlayacaktım? Niye yukarı çıktın? Dong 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 tung tung. Ne tung tung oğlum ya. Beynim uçurdu benim de son zamanlarda. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Gelmeyin. Allah belanı versin hepinize. Tamam tamam tamam. Abi dur be. Seni şöyle bir güzel mi güzel bir karşılama. Sana da öyle.
Three kill left.
Dur şunu şöyle kafaya güzel bir karşılama. Oğlum çok iyi oynuyorum ha. Adamlar var ama otuz sekiz ölmeyin her dakika.
One headshot.
Bam. Abi ölmeyin ölmeyin. M V P olmuşum ya. Ölmeyin ya. Sopayla yeni oynadığım şey olmuş sopa. Ya vallahi şaka gibi ha. Sopayla kaç adam öldürdüm? üç değil mi? üç üç. Yok değil. Abi upgrade. Upgrade yani. Fakiriz abi, şunlardan birisini bile alamadık ya. Şu olsa bile çok güzel olur. Şu bok gibi. Neyse. Mafya babası. Bu ne oğlum? Hadi başla. Ben sizi bekletmeyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar başladı yeni harita. Yani siz de sıkılmayın diye duraklattım biraz. Hadi bakalım. Abi adam beni vuracak ha. Gelme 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 gelme. Allah Allah. Şuraya güzel bir sana bomba atacağım. Adam beni. Yani. Tam tam tam. Sen bomba mı doğuruyorsun oğlum, bu ne? Ha, şöyle bomba. Fantazidir.
I love Mexican
Şuraya adam girdi. Abi adam beni sopayla. Gel sen gel. Sopayla öldürmek kolay. Gel gel.
Sopayla mı öldüreceğim oğlum sen? Taktım ben sana, gel. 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 Abi adam yaklaştırma, iki kişi öldüreceğim. Öldürdüm bunu öldüreceğim diye. Bir de ya. on yedi mi? Ne? Tüküreyim. Niye? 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 Ben her türlü adam öldürüyorum ha. Zoppa adım zoppa. Zoppa. Hadi öyle artık. Ha. Al sana Hacı Bekir lokumu. Hacı sen de bana mı Hacı Bekir lokumu atıyorsun? Sen hayırdır? Abi sopalayacağım. Hepinizi sopalayacağım.
Ability ready.
Emre zoppa. Zoppa be. Bom.
Right at the top.
Bom. Bom. Bom.
Headshot.
Ne oldu az önce? Ne oldu az önce? Zop. Zoppa be ya. Zoppa. Zoppa. Bomba.
Five kill left. Three kill left.
Dur gitme de. Şurada bir adam vardı. Salayım oraya. Aha şurada adam var. Saldım acı oraya. Hop.
One kill left.
M V P olmuş. Hiç kimse dakika falan yok muyum ben? Hayır, ben üçüncüyüm. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. İyi günler. Goodbye.